Herkese merhabalar. Bugün sizlerle GeoGuessr'da kaldığımız yerden ileri seviye rekabetçi düello maçlarına devam edeceğiz. Bu arada sezon bitti. Güzel bir sezondu. Muhtemelen Harvest sezon. Yakında yeni sezon da başlar. Karşımızda Mo isimli bir oyuncu var Almanya'dan. Bakalım burası neresi? Hemen şu gözüme Brezilya elektrik direkleri çarptı açıkçası. El sallıyor. Biz de el sallayalım, ayıp olmasın. Onun haricinde çevreye bir bakmam lazım. Hani yer şekilleri vesaire açısından. Belki bir telefon kodu falan bulabiliriz. O da bizim için ama bu mobil kod 36 ile başlıyor. Büyük bir şehir değil tabii burası küçük bir yer. Burada bir şey ismi yazıyor mu? Otobüslerin üzerinde bazen yazar ya. Yani 77 diyor. 77 şimdi tam olarak 77, yani buralar aklıma geliyor açıkçası. 77 buralar falan tıklayacağım. Aynen. Telefon kodları da Brezilya'da önemli bayağı. Tabii <laughs> ezberlemesi, çalışması bayağı zor. Gördüğünüz gibi bir eyalet yanda bildim. Bakıyorum hemen. Keskuta Rutana falan diyor. Sanırım Finlandiya'dayız. Aynen Finlandiya'dayız. Bakın 5 tane var Finlandiya 5'dan. Aynı zamanda bakın bu Danimarka, İsveç ve Finlandiya'da bunlardan çok oluyor. Estonya'da da oluyor sanıyorum. Direklerin altında böyle mavi beyaz çubuklar. Hemen 3400 Rutana şeyini bulmak istiyorum ben. 3400 Rutana. Belki Rutana'yı haritada bulabiliriz. Keskusta diye bir yer var mı ya? Keskusta tanıdık geliyor nedense. Onlar da küçük herhalde. Sınır olabilir. Belki şöyle sınır olabilir. Ama ben yine de buraları... O <laughs> Tampere şehrindeymişiz bu arada. Hissiyat olarak böyle bir tahmin yaptım. Bayağı yakınız. Rakip de bana çok yakın bir tahmin yaptı. Belki de o şehri falan buldu, oradaki yazan şeyleri. Trafiğin sağ taraftan olduğunu görüyorum. Yanılıyor muyum? Hayır, direksiyonlar sol tarafta. Onun haricinde burada ne yazıyor? Cotabato City vesaire diyor. Burada hem İspanyolca hem İngilizce tarzı bir yazı var. Burası tabii ki de Filipinler. Bakalım tuktuklar bize bir fayda sağlayacak mı? Tuktukların şekilleri vesaire buralarda çok faydalı olabiliyor. Cotabato City falan diyordu. Cotabato'ya ben bakacağım ya. Cotabato City'ye. Cotabato City'ye. Hızlıca bulabilir miyiz acaba Cotabato City diye bir yer? Cotabato burada buldum. Güzel, Cotabato City'yi bulduk. Şöyle şehir merkezinde Shell var mı burada? Shell göremedim. Ne var burada? Media Center var. Oblate Media Center. Media Center hızlıca bakacağım. Yoksa da sallayacağım tahmini açıkçası. Göremedim ya. TV Cotabato falan diyor da. Burası değil bence ya. Media Center ama buraya yakın olabilir diye düşünüyorum. Biraz ilerleyeceğim. Biraz ilerlersem belki... Aha, McDonald's var. Bir de yolun açısına bakmak istiyorum. O yolun açısı çok ilginç. Yolun açısı şu anda bayağı bir şaşırttı. Mesela buralarda var mı? Bu yollar ara yol gibi bir şeye girdik muhtemelen. Ben direkt tahmin yapsaydım keşke. Bence rakipten önce buldum Cotabato City ismini. Yine de ben şu şehrin buralarına tıklamak istiyorum. Yani burası fena gelmedi gözüme. O rakip bulamamış hiçbir türlü zaten. Neresiymiş? Aa, aslında var ya, ana yol bu şekilde gidiyor. McDonald's varmış Cotabato. Ben niye göremedim orayı?
Belki açı gözüme güzel gelmemiştir. Burası böyle ortada beyaz çizgi, ortadaki çizgi sarı yani bir Kanada Amerika hissiyatı hemen geliyor göze. Ama ne olur ne olmaz bir Avrupa Avrupa olabilir mi? Bakalım şöyle. Tabii ki güneş güneyde kalacak. Bu ağaçlarla falan. Bu arada size bir şey öğreteceğim. Şuraya bir kere tıklıyorsunuz. Klavyede W tuşuna basıyorsunuz. Ondan sonra Space'e basılı tutuyorsunuz. Ama bunu yaptığınızda tahmin yapmamış olmanız lazım. Çünkü Space'de tahmin yapıldığı için bakın şu an hızlı ilerlemeyi kullanıyorum. Bu da oyundaki tricklerden biri, böyle ileri seviye bir ipucu olarak bunu vereyim. Ama şu anda yolda hiçbir şey bulamadığım için böyle yapıyorum. Yani aşağı yukarı her yer aynı görüyorsunuz sağda solda. Evet, gördüğünüz gibi Amerikan tarzı bir diamond tabela buldum. Ya ben buralara Quebec demek istiyorum ama bir şeye emin olamadım yani. Hani Ontario'ymuş. Ontario da mantıklıydı aslında. Rakip çok heyecanlı bir tahmin yaptı. Alaska'ya gidip o kadar soğuk gelmedi bana.
Çok büyük boşluğa düştüğün oldu mu? Hayatında olduysa bunu nasıl atlattın? Tavsiye edebileceğin şeyler var mı?
Ya oldu ama yani olmayan yoktur değil mi? Herkesin vardır abi. Yani eğer belli bir yaşa geldiyseniz olmadan geçmek çok kolay bir şey değil. Mutlaka oluyor.
1.5 damage'a geldik. Round 5'teyiz. Yine Amerika tarzı bir yerdeyiz diye tahmin ediyorum. Çöp kutusunun üzerindekini okuyamadım. Biraz ilerleyelim bakalım. Hafif Güneybatı Amerika hissiyatı aldım. Doğu olabilir. Yield yazıyor. Tamam, Amerika'dayız diye düşünüyorum. Doğu Amerika'dayız bence. Şey olabilir mi? Şaşırtmalı bir şey. Bakın burada bir eyalet bayrağı var ama eyalet bayrağımı bilemiyorum. Ben biraz Alabama, Georgia buralara gitmek istiyorum. Doğru muyum? Oo, Oklahoma City. Adam direkt bildi. Adam inanılmaz tahmin yaptı bu arada. Tebrik ediyorum açıkçası. Bayağı zordu bence. Bu sefer trafik soldan. O yüzden şeydeyiz. Avustralya'dayız. Şunlar şeyde gör diyoruz sanırım bunları sadece şu eyalette. Bir dakika, burada ne yazıyor? New South Wales eyaleti var. Şu sağ alttaki eyalet. O kırmızı tabelalar genelde orada oluyor. Burada bir yılan korumalı vesaire görebilir miyiz? Yok, o da yok. Bir düşünelim. Bakın şu sarı sarı plakalar da bu yeni Galler'de çok sık denk geliyor. Bakın bu arabanın arkasında da var. Şu arabanın arkasında da sarımsı, sarımtırak diyebiliriz. Şöyle bir gezdim de hani bir şehir ismi göremedim. Ben buraya tıklayacağım. Belki rakip hani çok bilemez. Canberra civarına tıklamak istiyorum. Yas mesela. Bir Yas'a tıklayacağım. Çünkü biraz düz bir yer. Yani genel Avustralya'nın tabii ki çok düz de. Burası da ekstra ekstra düz. Kırmızı şey dedim, bahsettiğim şey buydu. Genelde bu eyalette karşımıza çıkıyor. Tabii istisnalar olabilir yani. Başka bir eyalet falan böyle bir şey koymuştur. Arabalarda hareket eder biliyorsunuz. Bayağı yakın bildik aynen. Rakip Yeni Zelanda'ya gitti. Düz yerlerinden biri. Ve burada oyunu kazanıyoruz. Kaç puan alacağız merak ediyorum. GG dedi. Biz de GG diyelim tabii ki. O kadar da şey yapmayalım. 9 puan. Yani fena bir puan değil. Daha iyi olabilir ama. Bir sonraki oyuna geçelim. Hemen ikinci oyuna devam ediyorum. Buldu eşleşmeyi Poseidon 07 ile oynuyoruz bakalım. 918 yine çok fazla puan geleceğini zannetmiyorum. Yine 9 puan civarı gelir. Bir Güney Amerika rounduyla başladık diye tahmin ediyorum. Bayağı bir Güney Amerika hissi var. Galiba Meksika bayrağı. Meksika bayrağı ise burası neresi olabilir? Meksika... Abi bir dakika. Google arabası Guatemala Google arabası. Neyse çok önemli değil. Belki de sınıra yakın bir yerdir. Guatemala belki de aynen Chiapas Mipas buralara yakın olabilir mi acaba? Bakın böyle bir tahmin yapacağım ya. Yani Neden orada öyle bir bayrak var? Evet, burada bir Beats'ın falan diyor. Burası bana hani Güney Yeni Zelanda hissi verdi direkt. Bu kapalı hava ve arabaların plakaları kısa bu arada. Ve genel coğrafi hava da onu verdi. Tepelik mesela Avustralya olabilirdi ama bakın şu yükseltili evler de var. Yeni Zelanda'da denk geliyoruz. Daha zengin güzel bir yer ama yeni yükseltili evler var. Ha bakın bu üçgenler de mesela Yeni Zelanda'da yine karşımıza çıkan bir şey. Beyaz üçgenler. Giveaway yazısının içerisinin kırmızı olması da Yeni Zelanda ile Avustralya'yı ayırt etmek için önemli. Avustralya'da mesela siyah oluyor. Bu bilgiyi ara ara veriyorum. <laughs> İlginç bir bilgi ama böyle bir bilgi var gerçekten. Tamam ya, burası Yeni Zelanda. Ben alttaki ada olduğunu düşünmüyorum. Bir bakayım bir daha bir. Ya evler açıkçası üst taraftaki evlere çok benziyor. Üst adadaki evlere. Tepelikler de benziyor ama tepelikler yeterli mi? Yeterince büyük mü? Yeterince küçük mü daha doğrusu? Bence böyle ya buralar. Daha tepelik yerlere bile tıklayabilirdim belki. Çok sınır bir yermiş. O kafamı karıştırdı sanırım. Bildiğimiz deniz kenarıymış yani. En kuzeyi çıktı. Bolardlar. Burası bir kere Avustralya değil. Almanya olabilir. Lüksemburg olabilir. Almanya hatta bu kadar çok ekin Almanya'da bence anca bu Köln civarında vardır. Köln diyorum. Stuttgart civarında bu tarz ekinler çok sık oluyor. Tabii bu Berlin'in bu taraflarında da oluyor ama Hollanda'nın bu taraflarında, Bremen civarında olabilir. Bir dakika, şurada ne var? Şurada tuğlalı ev var. Aslında bunu görseydim belki biraz daha buralara çıkabilirdim. Yine de buralar da iyi bence. Dresden. Bakın burada demek istediğim şu gördüğünüz ekinler daha çok şu yeşilliklerin, hani koyu yeşil değil de açık yeşilin olduğu bölgelerde daha yaygın. Ama Almanya hem oyuna yeni geldi, bu sene geldi, hem de biraz zor. Onunla ilgili bir videom da var bu arada. Almanya ile ilgili. İzleyebilirsiniz. Ütopya, onun GeoGuessr'a katılma, daha doğrusu Google Maps öyküsünü anlattığım bir video vardı. Onda aynı zamanda kamera jenerasyonlarından da bahsediyorum. Çok önemli bir şey oyunla ilgili. Şimdi çift beyaz çizgi var. Kuzey yarımküredeyiz. Ama bu arabalar falan bana çok iyi gelmedi. Yani burası, ben yine de buranın Amerika olduğunu düşünüyorum. Burası Amerika ise de mesela bence o birinci jenerasyon kamera. Tamam, Amerika'dayız. Belki Kaliforniya olabilir, Oregon olabilir ya da buralar olabilir. Tamam ya, ben buraları tıklamak istiyorum. Mantıklı bir tahmin yapacağım bence şu anda. Yapacağım tahmin ve alakası Texas'ın sınırı çıktı. Tam Texas'taki en tepelik yerlermiş. Rakibin tahmin kötü bu arada bayağı. Bolivya tahmini bayağı kötü. Evet, Endonezya bayrağı var burada. Endonezya'dayız. Mimari pek fikir vermiyor. Özel bir mimari değil. Şu ağaçlar belki fikir verebilir. Ki Kuzey Adası şey olabilir şu ada. Bir tane bakalım motor falan bulabilir miyiz? Motorlu bir sürücü. Kaskı var mı yok mu ona bakacağım. Çok fazla kafa karıştırmaya gerek yok. Ben bu Sumatra Adası'nın Lampung bu civara tıklamak istiyorum. Doğru bildik sayılabilir ya. Yakınız bayağı. Bu ada aslında tabii yine Endonezya'ya bağlı. Toprağı daha kırmızı oluyor oradaki adaların ama çok kırmızı gelmedi bana toprak.
Şimdi burası neresi olabilir? Rusya gibi geldi gözüme ilk bakışta. Bu geniş yollar ve arabasızlıkla beraber belki Ukrayna olabilir diyecektim. Ama daha çok Rusya gibi ya. Aynen. Daha çok Rusya gibi. Arkamızdaki arabalara bakıyorum. Bir Japon arabası falan var mı? Çok da anlamam ama sanki bu o tarz duruyor. Japonya'ya yakın olabilir belki o yüzden. Hani böyle bir şeyler düşünebiliriz. Bir fikir yürütme açısından. Şurada bir şey tabela var mı? Rusça yok, göremedik. Burada Rusya tabela yine yok. Bu da olmayacak değil mi? Aynen. Direksiyonuna falan. Tamam, bu Rusça gibi duruyor. Rusya gibi duruyor. Burada küçük şehir ismi yazıyor galiba. Bu ne? Bir sınır şehrine benziyor bu. Bakalım bu tarz bir şehir bulabilir miyiz? Buraya benziyor mu? Vladivostok'a. Bence benziyor ya. Tıkladım ya, ne kaybederim ki? Hayır ya. Ya bunlara yol kazası derim ben. Çok da sıkıntı değil. Veselin'le eşleştik. Şimdi puanları toplamaya çalışalım. Biraz daha odaklanayım şöyle güzelce. Hani Rusya rounduyla kaybetmek biraz koydu açıkçası. Kendime güvendiğim yerlerden biri. Bu arada burası siyah bir araba görüyorum. Yani siyah bir araba burası için çok fark eder mi bilmiyorum da. Güney yarımküredeyiz. Yani ilk bakışta zaten ben buranın açıkçası Güney Arjantin civarı olduğunu düşündüm. Uruguay için çok dağılık. Şuradaki yazılar da İspanyolca mıydı acaba? Arjantin ise burası bence Cordoba. Şuralara tıklamak istiyorum. Bolivya. Bakın burada aklıma aslında Peru geldi. Tam da onu diyecektim. <laughs> O kadar hızlı round bitti ki söyleyemedim. Bolivya'ya benzettim. Peru, o yüzden Peru olabilir ya da Arjantin'in öbür tarafı olabilir diyecektim ki round bitti. Yani çok da sıkıntı değil açıkçası. Dağların biraz daha yüksek olmasını bekledim Peru için. Ama öyle olmadığını görünce Arjantin'e tıklamıştım. Şimdi bu belli ki Finlandiya değil, İsveç ya da Norveç. Bu kar çubuklarıyla zaten şu kırmızı evler de bayağı bir ele veriyor kendini. Ağaçlara baktığımda da ise aklıma yani Norveç olabilir gibi gelmişti. Şu sarı şeyler ama İsveç'te daha mı çok oluyor? Biraz ilerleyeceğim ya. Niye ilerlemiyorum? Aynen İsveç, bakın. İsveç'in bayrak renklerinde şeyler, şevronlar. İsveç için önemli bir ipucu. Biraz daha kuzeye gitmek istiyorum. Şöyle İsveç yazısının üstüne tıklayacağım. Rakip Norveç diyerek benden daha yakın gerçekten. Peki eyvallah. Bölgesel tahmin için çok da elverişli bir ortam mıydı? Değildi bence. İrlanda. Sanki bu konu bana daha önce gelmişti. Nedense çok tanıdık geldi. Danis diyor. Danis buradaki şehirlerden biri. Değil mi? Dundalk var. Nedense çok tanıdık geldi burası bana. Burayı ben hatırlıyorum ya. Burası bir videoda falan gelmişti hatta. Eminim ya bu konumu gördüğüme daha önce. Belki hatırlayan çıkacaktır. Bir videomda ben böyle bir konum hatırlıyorum. Burası hiç bakmama gerek yok. Direkt İrlanda diyorum yani. N18 diyor. Turuncu yazılarla. Denk gelmiyor. Belki de ben göremiyorum. Kaçırıyorum. Şu an görüyorsanız belki kızıyorsunuzdur bana. Yok. Yani Limerick'in içerisinde bir yermiş. Yine Güney Amerika evlerinde görebiliriz. Böyle şeyler bazen oluyor. Hani kilise, ufak kilise gibi böyle şey yapıyorlar. Ya da gerçekten kilise de olabiliyor. Desanta şehriymiş.
Bir dakika. Auspicia bölgesinde De Santa şeymiş galiba. İlinde De Santa. Neyse çok da önemli değil. Bence Brezilya'dayız. Bu evlerle. Çok Brezilya'yı andırdı bana burası. Başka bir yer olma ihtimali var mı? Bolivya bu çok kötü çünkü bölge. Bir şeylere bakacağım. Yer elektrik direği değil de böyle tabela mabela bulabilirsem diyecektim. Iglesia bilmem ne bilmem ne. La Paz diyor. Tamam. Eyvallah. La Paz buradaymışız. O şey en baştaki şeyi bulabilir miyiz? Auspicia de Santa falan diyor ya. Auspicia falan bulabilir miyiz acaba? Gözüme çarpmıyor. Neyse tıklayacağım ya. Orada yazıyı gördük. La Paz ya. Gitti Peru çıktı ama. La Paz yazıyor kocaman yani. İnanılmaz. 3 tane mi var orada? 1, 2, 3, 4 tane var. Danimarka olabilir. Belki bir ihtimal İsveç olabilir. İsveç bayrağı var bu arada. Handelsbank, Handels diye bir yer var mı? Bazen şehirlerin bankaları falan oluyor buralarda. Evet, güzel bir yer, güzel bir tahmin yapmışız. Ne çıkmış burası? Neresiymiş? Sater. Rakipten şu anda lead'i aldık yani öndeyiz. Bakalım bunu koruyabilecek miyiz? Yine Güney Amerika geldi sanırım. Çünkü bu yolsuzluk, bu yol olmayış Peru'yu bana çok anımsattı ya. Bu sefer kesin Peru. Tamam, tıklıyorum Peru'ya. Sorgulamadım hiç. Çok Peru burası çünkü. Bu yani çok fazla ağaç olmayan dağlar ama çok yüksek dağlar. Hani mesela bu dağlar çok daha alçak olsa Türkiye'ye çok benziyor diyeceğim ama çok yüksek dağlar. Gidiyor Arjantin çıkıyor. Tat kaçırdı. Şu Rusya roundu ile kazanalım da gidelim ya. Alexevka yazıyor. Pravoslavki falan diyor. Tamam. Pravoslavki. Tanıdık yerler mi? Nedense tanıdık gelmiyor ya. Alexevka falan. Bu sefer biraz daha araştıracağım. Bu arabanın direksiyonu nerede? Arabanın direksiyonu sağda. Evet, bu sefer gerçekten buralar. Kaybettiğimiz roundu hatırlarsınız. Pereslevka burası işte. Buradayız ya, buralarda bir yerdeyiz. Bu yok muydu? Bu yazmıyor muydu? Üzerinde. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Öyle bir şeyler yazıyordu. Pereslevka falan yazmıyor muydu? Tam buradaymışız. Güzel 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 güzel. Ve kazanıyoruz. Rusya ile kaybettiğimizi Rusya ile alıyoruz. Başlangıca göre biraz eksiye düştük sanırım. Canımız sağ olsun. Bu oyunlukta bu kadardı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bubbles, freak off and get off my property. You fucking want one?
I was at a party a long time ago at Ricky's house, and I think Lucy was about 18 or something.